Aa, burada uyumuş. Barış Bey, Barış Bey. Ay boynunuz tutulacak, sırtınız şey olacak. Burada uyuyakalmışsınız.
Ben bir toparlanayım, üstümü değiştireyim. Sen de Aslı'ya haber ver. <coughs> Eve gitmesin boşuna.
Tamam.
Şirkette mi uyumuş? Neden?
Çok çalışmaktan Aslı'cığım, neden olsun? Neyse sen direkt ofise gel diye ben seni aradım. Boşuna eve gitme.
Ha, tamam Şirin şey soracağım. Barış Bey nasıl görünüyor? Yani morali bozuk mu? Kötü mü görünüyor?
Yo, her zamanki gibi bildiğimiz Barış Bey.
Tamam, tamam sağ ol.
Hakan?
Ne işin var senin burada? Ha? Ne istiyorsun benden?
Beni özledin mi diye merak ettim de bir hatırını sorayım dedim.
Ne istiyorsun dedim.
Ama çok kabasın. İnsan birlikte iş yaptığı bir kadına böyle kaba davranır mı?
Ne istiyorsun benden ha? Ne istiyorsun dedim sana.
Hakan! Merve! Ne işin var kızım senin burada? Ne istiyorsun bizden?
Aslı dur gitme. Boş ver.
Hakan, bu kız seni yine tehdit mi etti? Allah aşkına anlat bana, ne oluyor? Ne istiyor bu kız senden?
Ya dayanamıyorum ya. Bıktım artık. Kurtulamıyorum bu kızdan.
Aslı'ya gösterdin mi kendini?
Aynen. Peşimden bile koştu.
Güzel. Sen şimdi kaybol ortalıktan.
Hesabın kabarıyor, haberin olsun.
Ve tamam hadi uzatma. Paranı da alıyorsun. İki tiyatro çevirdin alt tarafı.
Mavi Melek senin kontrolünde değil miydi? Hakan'ı sıkıştırdı biraz önce.
O zaman küçük şovumu beğendin.
Nasıl? Sen mi saldın onu o çocuğun üstüne? Çocuk darmadağın oldu ya. Sen nasıl pis bir oyun çeviriyorsun?
Ciddiyetimi hatırlatayım dedim. Hadi sen git Barış'tan ayrıl şimdi.
Ya sen deli misin? Ben Barış'a gidip öylece ayrılacağım desem inanır mı bana sanıyorsun?
Öf! Beni ayrıntılarla uğraştırma canım. Kadınsın sen.
O senin uzmanlık alanın.
Onu da ben söyleyeyim. Git koluna birini tak. Bak adam dolu burada. Al birini tak koluna işte. Başkasıyla birlikte ol. Barış'ı aldat mesela.
Ne?
Ha, işten falan da ayrılayım deme sakın ha. Gözümün önünde olacaksın. Arkamdan iş çevirirsen de fena bozuşuruz. Anladın mı?
Elimde kalacaksın İlayda.
Tek bir telefon. İkisini birden bitiririm Aslı. Beni sınama. Barış geldi. Hadi git işini hallet, bekliyorum burada.
Günaydın. Geçmedi mi ağrın senin? Yüzün sararmış. Gelmeseydin bugün.
Barış.
Söyle sevgilim.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılmak? İşten mi?
Senden. Ben bu ilişkiyi daha fazla sürdüremeyeceğim.
Aslı ne diyorsun sen?
Ben yapamayacağım. Yürütemeyeceğim. Bizim ailelerimiz birbirine uygun değil. Sen de uzatmazsan sevinirim.
Aslı! Aslı ne diyorsun sen? Ne demek bitti?
Barış git.
Aslı ne oldu anlat. Biri bir şey mi dedi sana? Nereden çıktı bu şimdi durup dururken?
Kimse bir şey demedi. Ailelerimiz uygun değil dedim ya.
Aslı teyzem mi bir şey dedi?
Hayır.
Abin mi?
Hayır dedim ya. Kimseyle bir ilgisi yok. Bu benim kendi kararım. Daha fazla üstüme gelme lütfen.
Nasıl gelmeyeyim Aslı? Sen ne dediğinin farkında mısın?
İyi o zaman ben giderim.
Gitme, nereye gidiyorsun? Bir konuş benimle ya. Aslı. Abin mi istedi bunu yapmanı? Gidip birlikte konuşacağız Aslı. Ayrılmak diye bir şey yok.
Ben artık sevmiyorum seni.
Ne?
Duydun işte.
Sen iyi değilsin Aslı. Biri söyletiyor sana bunları.
Kimse söyletmiyor. Bırak işte.
Aslı yürü.
Heh, ne yaptın, hallettin mi? Barbaros sen emin misin oğlum Gül'ün bundan hoşlanacağına?
Oğlum bu ne lan? <laughs> Babaannemin 100 yaşındaki suratına dönmüş ha.
Barbaros bak benimle dalga geçiyorsan çok pis bozuşuruz ya, haberin olsun.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Lan senin gibi sinsi miyim lan ben?
Yok ben gidiyorum ya, kolye küpe falan başka bir şey alacağım.
İşte oğlum dur bir dakika ya, Allah Allah. Sen ne laf anlamaz adammışsın be. Bana bak. Sen iyi alışmışsın ha hazıra. Bana bak. Benim kardeşim öyle hazırla falan işi olmaz. Anladın mı? Eğer onun kalbini kazanmak istiyorsan el emeği, emeğinle bir şeyler yapacaksın, anladın mı?
Öyle mi diyorsun ya?
Evet. Benim kardeşim o, biliyor musun yani?
Bak bunun altından bir şey çıkarsa vallahi bozuşuruz. Bir daha söylüyorum ha.
Ya amma artist çıktın sen de, yürü hadi geç içeri ya.
Tamam oğlum gidiyoruz ya.
Hadi yürü geç çabuk, tamam.
Hoş geldin oğlum.
Merhaba, hoş buldum.
Hoş geldin Teo.
Hoş buldum.
Bu ne?
Açmayacak mısın?
İstemez.
Gül, ne olursun kapını birazcık olsun arada ya.
Yok. Git artık. İnsanların ayarlarıyla daha fazla oynama. Yavaş yavaş da mahalleden ayağını kes.
Ya Metin abi ne oldu sen şimdi niye ayar oldun bu sinsiye ya?
Olmadım ben bir şey.
Allah Allah. Olmuşsun abi işte. Yani ya ne oluyor ki hiç kimse bana bir şey söylemiyor ya. Tam ılınacağım şu herife. Hepiniz bir ters döndünüz, bir şey yaptınız anlamadım gitti abi ya. Ne oluyor Metin abi ya?
Aa, ne getirmiş? Ay kız bu ne? Teo mu yapmış bunu?
Ha kendi yaptı.
E ne güzel işte. Çocukcağız uğraşmış. Bakayım. Ay vallahi çok güzel olmuş. Aferin çocuğa.
Tamam canım sen de artık o kadar da şey yapma, yeme sen yani. Onu şey yapmadı, sana şey yapmadı onu. Onu Gül'e şey yapmıştı o. Şey oldu yani.
Ay Barba bunu da mı kıskandın? E sen de yap biz de yiyelim o zaman.
Ya erkek adamın ne işi olur kızım kekle kurabiyeyle. Allah Allah.
Allah Allah. Teo'ya akıl veriyorsun ama değil mi?
Ne döndüğünü anlatana kadar burada böyle bekleyeceksin Aslı.
Ayrılmak istiyorum. Bir şey döndüğü yok.
Ayrılmak mı istiyorsun? Bunu bir bana bakarak söyler misin Aslı?
Barış Bey, müzakere için geldiler, toplantı odasına aldım. Yani herkes hazır, sizi bekliyorlar.
Hiçbir yere kaybolma.
Ben de tam size geliyordum. Biz hazırız. Müvekkiller de hazır. Sizi bekliyorlar.
Metin abi ben Teo'yu çok sevdim. Çok seviyorum onu. Ama benim içim acıyor. Gerçekten.
Haklısın kızım. Benim bile içim acıyor. İçimize aldık biz bu insanları. Gözümüzün içine baka baka yalan söyledi.
Ben bir türlü emin olamıyorum. Acaba biz polise gitmeyelim diye böyle oyun mu çeviriyorlar, ne yapıyorlar? Yoksa gerçekten hataları ayaklarına mı dolandı? Ya gerçekten seviyorlarsa?
Fark etmez.
Fark etmez mi?
Fark etmez. Düşündükçe kötü oluyorum.
Ama Barış Aslı'ya her şeyi anlatıp ondan af dileyecekti. Ne olacak peki?
Ben özrünü kabul etmiş miyim ki ondan af dileyecekmiş? En iyisi bu olayı da bu insanları da sessiz sessiz hayatımızdan çıkartmak. Polise başvursak her şey başa dönecek. En doğrusu bu insanları sessiz sessiz hayatımızdan çıkartmak. Aslı da kendiliğinden ayrılsa keşke. Olmadı. Bu ilişkiye onay vermiyorum deyip kestirip atacağım.
Ben işten ayrılıyorum. Barış'tan ayrıl dedin, ayrıldım. Daha fazla zorlama.
Barış'ı soğutmadan hiçbir yere gidemezsin.
Ya nasıl soğutayım? İnanmıyor bana, inanmaz. Hayatta inanmaz. Ben çıkıp gideyim, gerekirse kaybolayım. Ama bitsin şu saçmalık.
Sen kaçtıkça Barış peşinden gelecek. Sen beni salak mı sandın? Sana ne dedim ben? Git birini bul, aldat. Bunları da ben mi öğreteceğim sana? Böyle yalandan ayrıldım numaralarını yemem ben. Tak birinin koluna dolaş ortalıkta.
Ya Barış'ın sana bakacağını mı sanıyorsun? Sen bizi istediğin gibi ayır, kopar. Barış sana dönüp yan gözle bile bakmayacak.
Erkekleri hiç tanımıyorsun.
Ben erkekleri değil, Barış'ı tanıyorum.
Öyle mi? Madem ona bu kadar güveniyorsun, geceyi Barış'ta geçirmemden de rahatsız olmazsın o zaman.
Olmam.
Barış'ı koluma taktığımda görüşürüz o zaman.
Kendine geldin mi? Mantıklı bir şeyler söyleyecek misin?
Barış biliyorum saçmaladım. Ama böyle olması gerekiyor. Çok düşündüm her şeyi. Ama ailemi böyle bir şeyin içine sürüklemeye hakkım yok.
Neye Aslı? Neye?
Biliyorum. Abim seninle konuşmuştu ama annem yüzünden fikri değişti. Ben de ailemi seçmek zorunda kaldım.
Abin istemiyor yani. Öyle mi? Başka bir şey söyledi mi?
Ne desin? Bir de teyzem meselesi işte. Annem bütün bunları abim de yaşamıştı zaten. Bir de benimle yaşamak istemiyor. Özür dilerim. İstersen işten de ayrılırım.
Ayrılma.
Efendim Teo.
Gülüm yalvarırım bak ne olursun beni bir dinle ya. Bir saatte olsa bir konuşalım bak.
Ya ne dinleyeyim ya? Ne anlatacaksın sen bana, daha ne söyleyeceksin? Daha başka sırlarınız falan mı var? Sakladığınız başka şeyler de mi var?
Bak eğer gelmezsen ben gelirim. Aslı'nın ailesinin yanında rezillik çıkarırım. Konuşacaksın benimle Gül. Beni bir dinleyeceksin lütfen bak hiç şakam yok ha.
Teo hiçbir yere gelme. Gelme tamam mı? Kafeye gel. 5 dakika sonra kafede ol. Geliyorum ben.
Tamam kafede.
Sinsi. Sinsi. Şş, bana bak. Şu maçı hangi kanal veriyordu ya?
Bilmiyorum. Barbaros bana şu kafenin anahtarını versene ya. Bir saat bir işim var getiririm geri.
Ne yapacaksın? Korsan kafecilik mi yapacaksın ha?
Ya hadi Barbaros bir şey rica ettim abicim lütfen ya. Bak gelirken sana kazandibi alırım.
Ha. Ne iş karıştırıyorsun sen?
Gül'le buluşacağım abi oldu mu?
Ne? Oğlum sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Gece gece kafe köşelerinde buluşacağın kız benim kız kardeşim. Yani uyandırayım yani Teo Bey. Ha? Bakıyorum da artık sinsiliği üstümüzden attık. Aa, yapıştırıyoruz gidiyor yani. Öyle şey mi olur ya? Günler çuvala mı girdi efendim? Niye gece gece buluşuyorsunuz? Gündüz buluşun. Ha?
Sen biliyorsun ama gece gece kafe köşelerinde Arzu'yla buluşmayı.
Höst, sen nereden biliyorsun gece gece benim kafe köşelerinde Arzu'yla buluştuğumu?
Ben bilirim senin gece gece kafe köşelerinde Arzu'yla buluştuğunu. Dedektifim oğlum ben niye bilmeyeyim?
Ben de onu diyorum işte. Niye bilme? Bilme. Hayır bilmeyeceksin ya. Öyle saçma şey mi olur? Aa. Sen kendini benimle bir mi tutuyorsun Teo? Hem de gideceksin benim kendi özbeöz şahsi bireysel kız kardeşim. Allah Allah öyle. Yok sana anahtar manahtar yok öyle bir şey.
Ey sen bilirsin ben de başka yere götürürüm o zaman.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorum onu diyorum işte. Ver şu anahtarı ya gideceğim bir 5 dakika konuşacağım evine bırakacağım ondan sonra. Ne yapacağım zaten insanın içinde Barbaros?
Aha işte bu. İnsan içinde diyorsun. Yani insan içinde olmasan bir şey yapacaksın yani kız kardeş. Allah Allah ya. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Şuursuz sinsi.
Bak Barbaros. Çok rica ediyorum senden. Anahtarı bana verir misin acaba? Gideceğim 5 dakika konuşacağım ondan sonra evine bırakacağım ya. Çok için rahat etmiyorsa gel kontrol et o zaman ya.
Kontrol ederim. Al. Ha öyle hemen öyle yok öyle. Ha. Bana bak. Dua et kardeşimi üzmeye kıyamıyorum. Belli ki hala gönlü var sende. Ben onu şey yaptım artık nereni seviyorsa seni de onu da hiç anlamış değilim yani. Al bakayım. Hadi bakayım.
Eyvallah.
Eyvallah. Bana bak devriye gezeceğim. Tamam mı?
Gez Barbaros. Ne istersen onu gez. Ben Gül'le konuşayım da sen ne istiyorsan gez abiciğim.
Gezeceğim. Ne istiyorsam onu gezeceğim.
Gez abi.
Hı? Hadi bakayım eyvallah.
Eyvallah.
Sana da eyvallah. Ya şu maç hangi kanalda ya?